Evet, şimdi kaç? 5-4 müydü? 5-3.
6-4. 4 oldu.
6-4. Ha bir de aynen. 6-4.
Annesinin canı. Oğlum.
Oo, 6-5.
6-5.
Sinirlenmek yok.
Yani ta defanstan nasıl girer o?
6-5.
Sende.
Evet kardeşim.
Acıktın mı?
Sende.
Yesek mi ağzına mı bebeğim? Değil mi? Pilav isteyeyim mi? Yemek.
6-5 değil mi?
Neyle? Profiterol var. Koydum tabağa iki tane. Hadi gel. Yanına da süt vereyim. Yemek anneciğim
Kaleci olmasa kesin goldü.
Evet.
ne yapayım sana şimdi?
Evet arkadaşlar.
Hayır, patates kızartma.
Çok güzel bir hamle geliyor. <laughs>
Oo, maşallah.
Gerek kızartma yapma.
Buraya mı geldi?
Omlet yapayım mı sabah?
Kardeşim bir attım var ya tam.
Şu tarafa gitti. İnes abinin altına tarafı şu tarafa. Omlet yapayım mı?
Yönet gördün mü? Öbür evinde de. Çok nerede onu
Vay, nasıl öğrendin? Şu tarafa gittiğini gördün mü?
Anne omlet istiyorum. Anne ben omlet istiyorum.
Kaşarlı omlet mi istiyorsun?
Evet.
Tamam. Aa, şuraya gitmiş abi, ambulansın önünde.
Gel kardeşim gel. Onu buluruz gel. Ha, oraya mı gitmiş?
Var var, buldum.
Tamam. Evet arkadaşlar. Top stadın dışına çıktı. O yüzden şimdi devam ediyoruz.
Ufak bir kazadan sonra
Ama ne attın? Tam attın.
Çocuklar omlet yer misiniz?
6-5 devam ediyor.
Yer misin? Lina yiyecek mi? Yiyecek mi? Tamam. Lina istedi de.
7-5.
Beraber yapayım size.
7-5.
Elif teyze hiç ne olmuş?
Yani çayın altını kapatabilirsin.
Ben
7-5 arkadaşlar.
Omlet yiyemezsiniz çünkü ben yumurtayı bitirdim bugün.
7-6.
Gönenç amcanız gitmedi sonra dışarı.
7-6.
Sabah alırım dedi. Git çıkmadı dışarı.
7-6.
Ve
Evet.
Ona da alma kızım.
Oo.
O kadar.
Evet, şimdi devam ediyoruz. 8-7 arkadaşlar. En son ben yemiştim. 8-7.
8'e.
Oo. 8-8.
Maç kıran kırana gidiyor.
evet ben de olacağım.
Hadi sen spikerlik yap Lina.
8-8.
Son dakikalar hatanın telafisi olmayacağı dakikalar.
Oo, nasıl attın?
9-8. Girdi çıktı 9-8.
8-8'i 9-8 kardeşim. Aynen girip çıktığı için gol.
9-8.
Evet.
Evet. 9-8, 9-9.
9'a atan bitirir. Ve bitti maç.
Oo, 10'a 9. Evet, 10'a 9 ben yenildim.
Bir daha.